Buralar komple su altında kalacak böyle.
Gelecek değil. Yani seni burada çekim yapılan. Gelebilecek misin buraya? Tamam. İstanbul'a Büyük Melen Projesi'yle su için burada Cuma Mahallesi mezarlığındayız şu anda. Cuma Mahallesi'nin <clears throat> mezarlıklarını kendi imkanlarından halk söküp getirip Gümüşoğlu Köyü'nün mezarlığına gömüyorlar. Yalnız burada bunlar su altında kalan yerlerin paralarını verdiler. Şu anda mezarları millet kendi imkanlarına taşımaya başladı. Aslında bana sorarsan muhtar olarak ben Karalar Köyü muhtarıyım. Bu mezarları gelip Büyükşehir Belediyesi sökmesi gerekiyordu. Ama kimse sahip çıkmadı.
Herkes kendi mi taşıyor?
Herkes kendi imkanından kendisi söküyor. Büyükşehir ne? Adam biz Büyükşehir olduk. Ne, bize Büyükşehir getirisi ne olacak yani?
Şimdi evlere
Nisan'ın ortasına doğru dedi. 34 koduna su verme ihtimalimiz var dedi.
Yani buralar su altında.
Bir sel falan olursa dedi Ortaköy'ün belli bir bölgesi 34 kodu 110 koduna kadar barajın üst limiti. Yani 34 kodunu siz tasavvur edin yani. 34 koduna kadar.
Yani burası geliyor. Tabii burası altında.
Buralar su altında kalacak demektir bu. Yollar, merkez
15 Nisan'da.
takriben 15 olur, 30 olur veya bir ay sarkar yani bu.
Peki.
Kafeste bekliyoruz sizi.
İnşallah.
Köyün nüfusundan fazla gelen olursa memnun oluruz.
Afetli Kuş.
Şerafettin Bey, elinizde tebligat var. Nedir bu?
Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü 14. Bölge Müdürlüğü'nden geldi. Şeyden yani Cumartesi için evleri boşaltın diye yazı geldi bize.
Evleri mi boşaltın? Ne kadar süre vermişler?
Süre bir ay süre falan herhalde tahminim.
Peki ne yapacaksınız?
Şu an çocuklar var, okula gidiyorlar. Mağduruz yani şu an.
Soldan gidiyoruz. Abi çıkamaz soldan. Çıkar. İstanbul'un Büyük Melen Barajı denilen yer burası. Burası şu anda 110 metre havaya kalkacak. Burada bir belde 4-3 tane köy gidecek. Kayalar Köyü, Beyler, köy yeri, bir de Ortaköy Beldesi. Barajın yapılacağı yer burası. 2016'nın 12. ayın 20'sinde biteceğini söylediler. İşte inşaat tamamen tam hızla devam ediyor. 24 saat çalışma devam ediyor.
Bu alanda mı tutacak böyle buradan?
Su bu üst tarafta tutulacak. Yukarıda su tutulacak. Buradan İstanbul'a, aşağıda basacak vapur İstanbul'a gidecek.
Almışsınız parayı. O zaman şöyle bir şey.
Yalnız işte bir beklenmeden inşaatı dolu sıvı geldi. Devam edecek yani. Gördüğünüz duvarlar var ya. Buraya oradan yapılıp falan.
Bu Melen'in karşıda Düzce'ye bağlı yalnız, onu bilgin olsun.